Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir mücadele üzerine konuşalım. Yani daha doğrusu Fenerbahçe'nin Konferans Ligi'ndeki performansı, şansı nasıl görüyorsun? Aslında sezon başından beri konuşuyoruz. Hatta en sezon başında Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin şansının çok yüksek olduğunu konuşuyorduk. Şimdi sadece Fenerbahçe kaldı tabii ki Konferans Ligi'nde. Ama bir diğer yandan uzun zamandır beklediği bir lig şampiyonluğu da var.
Evet. Yani şöyle, şimdi biz çok karikatürize ederek, çok duygu yoğunluğuyla da konuştuğumuz için futbolu aslında böyle konuşanlar için uygun bir rakip. Yani böyle işte tekniğini, taktiğini, işte rakip analizini falan konuşarak değerlendiren bir değilsen çok şey dersin. Mesela mağlup olduğunda adını bile okuyamadığın takıma mağlup olduğun üzerinden gidecek bir takım. Ama Saint-Gilloise öyle bir takım değil. Yani Saint-Gilloise son yılların içerisinde yatırım yapılan, sahibi hatta iddia ediyor ki ben Brighton'ın sahibi değilim, ortaklığımız yok onlarla diyor. Ama aslında hani el altından biliniyor ki ortaklığı onun üzerinde. Bunu kapatmak için biraz Brighton'ın sahipliğinden kurtulabilmek için, UEFA'nın çünkü hani şeyinden kaçabilmek için büyük hisselerini Union Saint-Gilloise'ın başka bir kişiye devretti, bir ortağına devretti. Ama yatırım yapmayı bırakmayan birisi. Özelliği ne? Geçmiş dönemde bahis işi var, yani hala bahis işi olan bir kişi. Aynı zamanda da algoritmalara çok fazla kafa yoran o dönemin içerisinden. Profesyonel, aynı zamanda bir poker oyuncusu kumar tarafı var şey tarafında sahiplerinin. Ve bu yüzden de bütün transferlerini böyle yapan bir isim. Yani algoritmaları var. Onlara göre değerlendirmelerle oyuncular alıyorlar ve çok iyi isimler tutturdular. Yani şu andaki takımdan da şöyle diyenleri...
Bu algoritmayı merak etmemek elde değil.
Evet, ben de merak ediyorum. Kimse bilmiyor. Yani Brighton transferlerini de birçok makale okursun bununla ilgili, yani şeyde. Brighton'ın işte transferlerinin arkasındaki algoritma üzerine yapılmış işler. Bütün herkesi, yani kulübe alınacak bütün profesyonelleri kendi ihtiyaçlarına uygun o algoritmaya bakarak hareket ediyorlar. Mesela teknik direktörlerini değiştirirlerken aslında böyle bir yine algoritmanın şeyi var. Ne var? Genç bir takım. Leipzig takımında genç oyuncularla çalışmış bir teknik direktörü tercih ettiler. Mesela şu andaki teknik direktörü öyle. Daha çok alt yaş kategorilerini çalıştırmış, altyapılarda daha çok bilinen bir ismi getirdiler ama zaten geliştirici bir lig o takım. Yani genç oyuncuları alalım, onları geliştirelim, satalım. Mesela Boniface en son hani sattıkları ve en çok para harcayıp sattıkları bir takım. Yani böyle bakarsan çok ciddi bir takım.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Aziz Yıldırım başkanlık kararını sonunda açıkladı. Aziz Yıldırım yaptığı açıklamada, son dönemde Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığı ile ilgili ismimin içerisinde bulunduğu birçok iddianın kesin aday olacak ifadesiyle kamuoyunda yer aldığını gözlemlemekteyim. Yakın zamanda açıkça belirttiğim gibi Fenerbahçe futbol takımı şampiyonluk yolunda mücadele etmektedir ve kulübün gündemi başkanlık değil, şampiyonluk olmalıdır. Ancak camia ısrarla şampiyonluk gündeminden uzaklaştırılmakta, teknik ekip ve takım bu durumdan olumsuz etkilenmektedir. Buna asla müsaade edilmemelidir, dedi. Aziz Yıldırım ayrıca, benim herhangi bir planlamam olursa kamuoyu bunu üçüncü kişilerden değil bizzat şahsım tarafından öğrenecektir. Dolayısıyla hiç kimsenin benim yerime açıklama yapma hakkı yoktur. Seçimli olağan genel kurul zamanı gelince gerekli açıklamalar yapılır açıklamasını yaptı. Aziz Yıldırım başkan adayı olmayı reddetmiyor ve yakın çevresinin bu konuda bir hazırlığı olduğu söyleniyor. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Aziz Yıldırım'ı tekrar başkan olarak görmek ister misiniz? Crystal Palace Osayi'den vazgeçmiyor. Fenerbahçe'de kariyerinin en skorer dönemine yaklaşan Osayi ile Premier Lig ekibi Crystal Palace yakından ilgileniyor. Crystal Palace ara transfer döneminde Osayi için Fenerbahçe'ye teklif yapmış ancak olumsuz yanıt almıştı. İngiliz ekibi bunun üzerine Genk'ten Daniel Munoz'u 8 milyon euroya kadrosuna kattı. Ancak Bordo Mavililerin Osayi'den vazgeçmedikleri öğrenildi. Crystal Palace'ın Nijeryalı futbolcuyu takip etmeyi sürdürdüğü belirtildi. İngiliz ekibinin sezon sonunda Osayi için bir kez daha Sarı Lacivertlilerin kapısını çalması bekleniyor. Osayi, bu sezon Fenerbahçe'de 26 resmi maçta forma şansı buldu. Osayi bu karşılaşmalarda 3 gol sevinci yaşadı. Nijeryalı savunmacı aynı süreçte 4 asist üretti. 25 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri 8 milyon euro. Fenerbahçe'ye Oosterwolde piyangosu. Transfer döneminde 6 milyon euro karşılığında transfer ettiği Oosterwolde'nin talipleri artıyor. Sol bek ve stoper bölgesinde sergilediği performansla dikkat çeken Oosterwolde için Fenerbahçe'nin ciddi transfer teklifleri aldığı öne sürüldü. TRT Spor'un haberine göre Fenerbahçe, Oosterwolde için İngiltere Premier Lig ve İtalyan ekiplerinden ciddi teklifler alıyor. Haberde 22 yaşındaki Hollandalı futbolcunun ciddi bir bonservis bedeliyle transfer olabileceği belirtildi. Ali Koç da geçtiğimiz aylarda Oosterwolde ile ilgili yaptığı açıklamada Jesus'un sözlerine değinmişti. Başkan Jesus'un ayrılırken göreceksiniz bu çocuktan çok para kazanacaksınız dediğini ifade etmişti. Bu sezon toplam 35 maça çıkan Oosterwolde bir gollük skor katkısı verdi.
Yıldız isim isyan etti. Fenerbahçe yaz transfer döneminde olduğu gibi devre arası transfer dönemini de oldukça hareketli geçirdi. Yeni bir kadro planlaması yapan Kanarya, Luan Peres ve Ryan Kent'e lisans çıkarılmadı. Bu isimlerden Kent ile ilgili gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Fotomaç'ın derlediği haberde İngilizler, lisansı dondurulan 27 yaşındaki futbolcunun takım aramaya başladığını ve sezon sonunda Fenerbahçe'den kesin olarak ayrılacağını duyurdu. İngiliz kanadın Fenerbahçe'ye bedelsiz geldiği için bonservisini de almak istediği ve bu yönde yönetimle görüşmelere şimdiden başladığı belirtildi. Sarı lacivertli takımla 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Kent'in güncel piyasa değeri 7 milyon euro olarak gösteriliyor. Ferdi Kadıoğlu sezon sonu ayrılıyor. Kalan iki kulvarda da şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe'de gelecek sezonun planlaması da yapılıyor. Sarı lacivertli ekipte bu sezon birçok isim dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Bu oyunculardan biri ise Ferdi Kadıoğlu oldu. Milli futbolcu Avrupa devlerinin transfer listesine girmiş durumda. Yıldız isimle özellikle Arsenal yakından ilgileniyor. Yönetim Ferdi'nin satışı ile ortaya çıkacak sol bek boşluğunu doldurmak için şimdiden harekete geçti. Sarı lacivertli ekibin Leonardo Spinazzola'yı kadrosuna katmak için girişimlere başladığı ortaya çıktı. Bonservisi Roma'da olan tecrübeli futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda bitecek. İtalyan Yıldız ile devre arasında Galatasaray da ilgilenmişti. 30 yaşındaki sol bek bu sezon yaşadığı sakatlığın ardından formasına tekrar kavuştu. İtalyan Yıldız'ın bonservis değeri ise 7 milyon euro olarak biliniyor. Fenerbahçe'de kilidi Tadic açacak. Tecrübeli çalıştırıcı zorlu Union Saint-Gilloise deplasmanında da futbolcusuna fazlasıyla güveniyor. Dusan Tadic kariyerinde tam 96 Avrupa maçında ter döktü. Bu tür karşılaşmalardaki tecrübesi fazlasıyla yüksek. 35 yaşındaki Yıldız yarınki mücadelede İsmail Kartal'ın saha içindeki sağ kolu olacak. Tadic hücumlara patronluk edecek, tempoyu gerekli anlarda yükseltip düşürecek ve arkadaşlarını yönlendirecek. İsmail Kartal'ın taktik çalışmalar sırasında öğrencilerine sık sık Tadic'in talimatlarını takip etmeleri yönünde uyardığı öğrenildi.